Ruanda'dan ülkemize devlet başkanı seviyesindeki bu ilk resmi ziyaret vesilesiyle değerli dostum Paul Kagame'yi ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'ya resmi ziyarette bulunan Ruanda Cumhurbaşkanı Paul Kagame ile Beştepe'de ortak basın toplantısı düzenledi.
Büyükelçiliklerimizin 2013 ve 2014 yıllarında karşılıklı olarak açılması akabinde Ruanda ile münasebetlerimiz çok ciddi ivme kazandı. Öyle ki 2000'li yılların başında 1 milyon dolar olan ticaret hacminden bugün firmalarımızın 500 milyon dolara yaklaşan yatırım yaptıkları dost bir ülkeden bahsediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ruanda'daki yabancı yatırımların %13'ü Türk firmaları tarafından gerçekleştirilmiştir. Büyükelçiliklerimizin 2013 ve 2014 yıllarında açılması akabinde ilişkilerimiz çok ciddi ivme kazandı. Bugün 500 milyar dolara yakın yatırım yaptıkları dost bir ülkeden bahsediyoruz. Ruanda siyasi istikrarı, iç huzuru ve kalkınma modeliyle örnek gösterilen bir Afrika ülkesidir. Ruanda'nın dış ticaretinde Türkiye'nin yer alması ümit vaat ediyor. FETÖ ile mücadelede Ruanda ilk adım atan ülkeler arasında 257 Ruanda öğrencisini Türkiye'de yükseköğretim görmelerine eriştirdik dedi.
Bugünkü ziyareti de işbirliğimizin derinleştirilmesi bakımından yeni bir milat olarak görüyoruz. Ruanda siyasi istikrarı, iç huzuru ve ekonomik kalkınma modeliyle örnek gösterilen bir Afrika ülkesidir. Tabii bu başarıda kıymetli dostum Kagame'nin vizyoner liderliğinin rolü çok büyüktür. Bugün kendileriyle yaptığımız görüşmelerde ticaret, yatırımlar, enerji, eğitim, kültür, savunma sanayi ve araştırma geliştirme sektörlerinde işbirliğimizin güçlendirilmesine yönelik atacağımız adımları ele aldık. Ruanda ile ticaretimizde gerçek potansiyelimizi ortaya çıkaracak çalışmaların yoğunlaştırılmasını kararlaştırdık. Ruanda'daki yabancı yatırımların %13'ü Türk firmaları tarafından gerçekleştirilmiştir. Ruanda'nın dış ticaretinde de ülkemizin ilk sıralarda yer alması, ekonomik münasebetlerimizin geleceği bakımından ümit vaat etmektedir. Firmalarımızın önümüzdeki dönemde yatırımlarını artırmak suretiyle Ruanda'nın kalkınma hedeflerine katkıda bulunmaları hususunda Sayın Cumhurbaşkanı ile mutabık kaldık.
Ruanda'ya eğitim alanındaki desteğimizi her geçen yıl daha da artırıyoruz. Bugüne kadar 257 Ruandalı öğrencinin Türkiye burslarından istifade ile ülkemizde yüksek öğrenim görmelerini temin ettik. Ruanda, FETÖ ile mücadelemize en hızlı destek veren ülkelerden biridir.